Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eczane Simülatör'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bayağı bir düzen yapmıştık. Buraya da raf koyduyduk. Bütün bu ürünlerimizden almaya çalışıyorduk. Evet, güzel bir şekilde oyunumuza devam ediyoruz. Bu bölümde de güzel güzel ilerleyeceğiz. Paramız biraz arttı. 25. seviyede bakalım bir rafların şuydu. Büyük ihtimalle eczane ikinci rafın büyüğü yok. Ürün rafı gelecek herhalde. Ürün rafı 2 gelecek. Yani daha büyük hale gelecek. Onu bekliyoruz. Elektronik vesaire. Buralar bir şey yok. Lisans var mesela. Vitamin lisansı. Beyaz reçeli ilaçlar lisansı. Sonra ilaçlara bakalım. Biz sadece reçetesiz ilaç satıyoruz. Reçeteli olunca da o da kasada daha zorlanacağız. Reçeteyi okutacağız. Öyle vereceğiz ürünü. Öyle görmüş olduğunuz üzere fazla fazla ürünümüz var. İlacımız dolu. Bir üründen 60 tane vardı hatta. Geçen videoda stok yaptıydık onu. Bu mu? Değil. Bunun yeri neredeydi bilmiyorum da koyayım böyle. Orası da karıştı çünkü. Buralar da iyice karıştı. Karışınca artık hangisi nerede filan bulmak zor zor oluyor. Şimdi öbür ürünlerden bakalım. Stoğumuz ne durumda? Şimdi bakalım bir neredeydi o? Kozmetik store. İki stoğu var. Bunun yok stoğu 90 lira. Daha pahalı olan ürünleri almayı tercih ediyorum. Daha getirisi fazla olacak çünkü daha pahalı ürünleri. Bakalım neler var. 10 dolar mesela. Yani 5 dolar falan satıyor herhalde tanesi. 150 dolarlık bu var. İnsülin iğne kalem 90 adet. 150 dolar olduğu için bayağı pahalı. 90 adet bayağı bir yeter. Herhalde ömrüm boyunca mı 5-10 yıl falan yeter. Şimdi boşluklara bunu koyalım. Sonra fiyatını belirleyeceğiz. Ve bunu bir koyduk. Şuraya koyalım. 22 piyasa ortalama fiyatı. 35'e koysak okey. 35'e koyduk. Başka boş alan var mı diye bakıyorum. Buralar dolu. Buraya bakalım. Burası da dolu. 75. Vergiler 293. Bu şekilde gidiyor.
Tamam, şimdi bir düzen yapmam lazım. Çünkü buradaki kasiyer de sürekli buraya geliyor. Ve bunu bir taşıyalım. Bunu daha fazla daha sola kaydıracağım. Şöyle mi iyi oluyordu? Şöyle. Okey. Rafları da kaldıracağım. Şöyle bunu da taşıyalım bir. Niye taşıyamıyoruz? Allah Allah. Heh. Şöyle bunları da buraya taşıyacağız. Duvar dibine koyulmuyor mu? Koyuluyor. Şöyle okey. İlaç lazım olunca direkt o kadar gitmesin. Bunu da bir taşıyalım hemen. Bu da burada dursun. Okey. Ben ilaçlarımı bakayım stoğuna. Ona göre ilaç alayım. Şöyle. Çünkü bir tane rafı yanlışlıkla sildik. Biraz sıkıntı. Mesela şunlar 5-5 kalmış. Bunları silmişiz. Tamam, bunları aldım. Okey, hemen açalım eczanemizi. Öyle. Eczaneyi açtık. Alalım ürünleri. Bunları boş raflara dizelim. Şöyle. Bakalım bundan başka ürün var mı? Burada da varmış. Tamam. Bayağı bir ilacımız var ya. İlaç konusunda sıkıntı yok şu an. Böyle Tarzan gibi zıpladık. Bundan da var. Burada. Buraya da koyalım. Okey. Tamam. Güzel. Kırmızı ilaçtan hiç satılmıyor ya. İlginç. Harbi ilginç. Tamam. Bu şekilde satışlarımızı yapacağız. Buralarda da bunu da hatta oraya taşıyacağım ben. Şöyle aman sat demeyeyim. Taşıyorum şu an. Çevir. Okey. Bunu da alayım. Bakalım biten bir yer var mı? Aha burası. Okey. Güzel. Bunu da koyduk buraya. Başka şu anlık daha yok gibi. Tek kalanlar var da. Aa var. Tamam. Güzel. Bütün raflarımız dolu. Boş olan raflarımız yok. Ben hemen ikinci kasayı da açıyorum. Evet. Yavaş yavaş artık büyümemiz lazım. Videoları daha uzun çekeceğim. Mesela bir bölümü artık 30 dakika falan çekeceğim. 20-30 dakika çekeceğim. Onu 10 dakikaya keserek size daha iyi bir deneyim yaşatacağım.
Bu şekilde ne olmuş olacak? Oyunda daha fazla ilerlemiş olacağız bölüm başına. Öbür türlü ne yapıyordum? Yani 15 dakika falan yapıyordum videoyu. Ve ne yapıyordum? 2-3 dakika kesiyordum. Video 12 dakika, 11 dakika falan oluyordu. Bu sefer oyunda fazla ilerleyemiyorduk. Bu da kötü oluyordu. Oyunda ilerleyemememize sebep oluyordu. Evet, ilk müşterimiz geldi. Gastikon. Şöyle bir tane istedi. Verelim. Gelmiş bu arada. Tamam, bunu da yerleştirelim. Şöyle, oh mis gibi. Şimdi yeni lisans açmamız lazım bizim. Bakalım bir Altay Premi. Beyaz reçeteli ilaçlar. Şimdi lisanslar neredeydi hocam? E-lisans, lisans diyor. Oo, 1250 dolar. Ya açmamız lazım. Yapacak bir şey yok. Satın alındı. 1290 dolarım kaldı. Şöyle beyaz reçeteli ilaçlar bayağı bir var. Bayağı bayağı var. Üf. Vallahi çok var ha. Aha, aksimazin, sinüzit, akut orta kulak, bu boğaz antibiyotiği ateş tedavisinde kullanılır. İyiymiş. Şimdi burada bizim bu yok. Önce olmayan ilaçları öbür taraflara dolduracağız. Sonra bunları yeni açtığımız lisanslı ürünlerimizi dolduracağız. Tamam, 7 tane 370 dolar. Öbürlerine 9 30 artık inşallah yeter. Ya kasa kapalı. Buraya geliyorum. Vuracağım şimdi kel kafana ha. Keltoşa bak ya. Burada biz patronuz anasını diyeyim. İşimiz var da burada ya. Burada bir işimiz gücümüz var da kardeşim. Allah Allah ya. Şöyle şu yeşil ilaçtan koyduk. Tamam. Bir yandan koyarken de bakıyorum o üründen aynısı var mı? Aynısı varsa boş yere koymayalım, farklı yere diyorum. Mesela bundan şurada vardı. Ha değil. Bu ne lan? Değişik bir şey bu, bakayım. Bundan yoktu herhalde ya. Ha şu mu? Az varmış zaten. Az vardı diye hatırlıyordum. Tamam, şuraya da koyalım. Bitti. Tamam, gidelim öbür ürünlerimizi de alalım. Şöyle.
Koş koş koş. Ne bu? Bundan. Şu. Okey. Tekli olan ürünler satılsa satılmıyor. Yerleri de boş değil yani. Tamam. Bu aldığım ürünler sığmayacak herhalde bu raflara ya. Bundan vardı şurada. Buraya koydum. Buraya koydum. Bir de buraya koydum. Tam yetti. Şimdi iki tane kutu kaldı bunu saymazsak. Turuncu hap. Turuncu hap bu değil mi? Ondan çok varmış. Niye aldık? Ha, bundaymış. Altafen. Tekli olanlar sıkıntı yapıyor bize ya. Şunlara da yetmezse diğer videoda yapacağız. Şöyle. Güzel. Tamam. Yarı yarıya doldurduk. Şimdi ikinci sıra da oldu. 1, 2, 3, 4. Bizim 4, 5, 6, 7 tane daha kutu ilacımız olması lazım. Almamız lazım. Bakalım. Onları alırız da alt üçlüyü alamayabiliriz. Öyle diyeyim. Tamam, bunları da koydum. Hadi. Bunu da aldım elime. Hop dedik. Şöyle bundan da koyuyorum. Ya bir yerden sonra karışıyor artık. Ya bu ilaç market gibi değil. Markette de mesela ürünlerin yeri karışıyordu ama markette de yine bir tık düzen yapabiliyordun. Baştan düzenli olsaydı markette yapabiliyordun. Ama bunda başta bile yapsan her türlü karışıyor. Çünkü market gibi değil dediğim gibi. Çok fazlasıyla karışıyor ürünler. Bu da sıkıntı oluyor. Karmaşık yapmaya zorluyor seni. Ya karmaşık yapsan da bir şey olmaz. Aa, para yetmiyor mesela. Bakalım bir para gelsin bir. Buradan para geldi. Az bir 6-7 dolar lazım. O gelsin. Geldi. Tamam. Bunu aldığımız 4 ilacı da dizelim. Videomuzun sonuna geleceğiz. Şöyle alta koyamasaydık kötü olurdu. İyi ki alta da koyabildik. Şöyle yapacağım. Bir tane daha raf lazım bize. Bunları al bir. Şöyle üstlere koyacağım bunları. Şuralara, tamam. Şimdi bunları alalım.
Sanki yetecek gibi ya. Ucu ucuna yetti gibi. 3 tane daha ilaç alma yerimiz var. Onlar yetmeyebilir. Onların yetmesi için bunlardan bazılarının satılması lazım diye düşünüyorum. Şimdi şunu da koydum. Bitti. Mesela bunun şöyle kayması lazım. Neyse, ilaçlarımız gördüğünüz üzere tam stok. Güzel. Burası da dolu hemen hemen. Görmüş olduğunuz üzere. O öbür ilaçlarla ilgilenirken buralar biraz bitmiş. Buraları da bir el atacağız. Evet, güzel bir video oldu. Güzel bir video oldu gerçekten de. Kanalıma desteğiniz için abone olup videoma like ve yorum atmayı unutmayınız emeğimin karşılığı için. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.